Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim selamlar. Bugün perde pilavı yapacağız. Öyle sana ben.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin.
Kanki Canbaz.
Efendim selamlar. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Bugün sizden gelen yoğun istek üzerine ki biz yemeklerimizi yaparken dile getirmiştik bize işte yemek tarifleri, tavsiyelerde bulunun. Canbaz şunu da yap, yapabilirsin, başarırsın gibi sizlerden tavsiyeler bekliyorduk. Nitekim işte birikti, birikti, birikti. Sonra bir baktık en çok istek alan, en çok sizin tavsiye ettiğiniz yemeğin perde pilavı olduğunu gördük dostlar arkadaşlar. Güzel, böyle harika bir perde pilavı yapacağız. Hamurlu, işte tavuklu, böyle bademli, fıstıklı, kuş üzümlü falan güzel bir janjanlı bir pilav yapacağız dostlar arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. Onur Market'in katkılarıyla yolculuk Anlatılmaz Lezzetler mutfağımızda lezzet fırtınası estirmeye devam ediyoruz. Malum madem perde pilavı yapacağız, ana karakter pirinç olacak. Ben daha önceden pirincimi şöyle güzel 2-3 kere yıkadım. Biraz da suda beklettim. Pirincim hazır. Güzel bir tavuk haşladım. Yalnız tavuğun neresini haşladım? Daha ağırlıklı bu pilavı yaparken dostlar göğüs eti kullanıyor. Şöyle 1,5 bardak kadar tavuğumu haşladım. Suyum var. Ondan sonra bu işte olmazsa olmaz perde pilavında harika tuzlu tereyağım var. Hatırlatayım, tuzlu tereyağım var. İşte iç fıstığım var. Güzel bademlerim var. Olmazsa olmaz üzümümüz var. Böyle güzel kuru üzümlerimiz var. Küçük küçük. Efendime söyleyeyim. Kırmızı tatlı toz biberimiz var. Renk vermesi için harca. Bu lezzete lezzet katan yeni bahar var arkadaşlar. Yeni bahar çok önemli. Ve olmazsa olmaz yine o keskinliği verecek olan perde pilavına has şöyle bir yemek kaşığı kadar da neyimiz var? Tarçınımız var arkadaşlar.
Onur Market'te dükkan sizin.
Önce şu canım tencerem, pilav tencerem biraz ısınacak. O ısındıktan sonra İlk neyi atacağım? İlk önce bademlerimi atacağım. Onları böyle hafif hafif kavurmak istiyorum. Onlar belirli istediğim kıvama geldikten sonra şu canım iç fıstıklarımı kullanacağım. O iç fıstıkları bunlarla dejenere edeceğim. Sonra, evet, sonra pirincimi yollayacağım. Ardından baharatlarım. Ondan sonra birazcık tereyağımı kullanarak, evet, birazcık tereyağımı kullanarak kavurma işlemini devam ettireceğim. Efendime söyleyeyim, kuş üzümlerimi katacağım. Ve olmazsa olmaz tavuk suyumla normalde burada bir pilav hazırlayacağım. Sonra sahneye, ben hamurla uğraşmıyorum. Sonra sahneye milföy hamurları girecek. Milföy hamurlarını şöyle güzelce böyle karıştıracağım birbirine. Önce içeride bir hat, efendime söyleyeyim, sonra dışarıda bir hat oluşturacağız. Pilavımızı, perde pilavımızı da şu canım cam tepsimize yapacağız dostlar arkadaşlar. Dedik alet, evet, istediğim kıvama geldi. Şimdi yavaş yavaş işlem yapmaya başlayalım. Şunlar bir cızırdasın. Şunlar güzel güzel şöyle iç malzeme olacak. Dışına da kullanacağım için birazını ayırmam lazım. Şöyle, evet, bu kadar yeter. Bunlar iç malzeme olacak. Bunlar duruyor. Evet, bunlar duruyor. Şimdi yavaş yavaş bakın tıkırtılar başladı. Başlıyorum bademlerimle icraatın içinden takılmaya. Bunlar güzelce kavrulacak. Bunlar güzelce böyle bir renk alacak. Efendime söyleyeyim. İlk etapta ne yaptım? Hiç yağ falan kullanmadan bunların böyle bir hoplayıp zıplayıp şo demesini sağlıyorum arkadaşlar. Evet. Sizler güzelce hoplayıp zıplarken efendime söyleyeyim. Ben ne yapacağım? Evet, ne yapacağım? Şu aşamada artık şu canım iç fıstıklarımı da gönderme zamanı geldi diyorum. Onları da yolluyorum. Evet, onlar da başlasın beraber dans etmeye. Dediğim gibi şekil şemal tamam. Bakın şekil şemal tamam. İstediğim şekle şemale geldi. Şimdi bunun altını kısarak, evet, böyle bayağı bir kısarak şöyle ne yapacağım? Yavaş ve ahenkle şu tereyağımı bir göndereceğim abi. Hadi bakalım. Bu da benden olsun. Tereyağımı gönderdim. Dumanlar çıkmaya başladı. Bu bir aşk, bu bir sevgi. Duman çıkmazsa yemeğin o tadı, tuzu olmaz. Bakın hemen eridi. İstediğim kıvama geldi renkler. Şimdi tereyağımı gönderdim. İçeride ne var? İçeride bademlerim var. Başka? İçeride iç fıstıklarım var. Efendime söyleyeyim. Bunlar tamamsa, evet, bu parlatmayı da yaptıysak ne yapacağız? Hemen Hakan abi burada böyle güzel daha önceden ısladığım o canım pirinçlerimi başlıyorum içeriye yollamaya. Onlar da bir janjan yapsın. Onlar da bir parlasın o tereyağında.
Evet, şöyle güzelce yolladım. Pirincim de yerini aldı. Çok güzel islah, harika. Tamam, süper. Onu da birazcık kavuracağım. O da biraz kavrulacak. Şimdi şu aşamada hemen ne yapacağız? Tereyağımızın yanmasına, tereyağımızın karamelize olmasına fırsat vermeden önce bir tuzumuzu atacağız. Evet. Şimdi devreye kırmızı toz biber giriyor ama acı değil. O da girdi. Bakın devreye. O da girdi. Sonra söyledim, olmazsa olmaz. Bu pilavda ne olması lazım? Yeni bahar olması lazım. O da devreye girdi. Sonra olmazsa olmaz. Ne olması lazım? İçerisinde muhakkak tarçın olması lazım. Tarçını da yolladık. Tarçın da yerini aldı. Şimdi bunlar da tamam. Evet, bunlar da tamam. Güzel karıştırdım. Şimdi birazcık altını açacağım. Çok azıcık. Neden? Çünkü yavaş yavaş suyu verme aşamasına geliyoruz ama ben şimdi hemen bu canım üzümleri göndereceğim. Siyah üzümler. Hepsini yollayacağım abi. Böyle tane tane içinde belli olmasını istiyorum. Hepsini yolladım abi. Bunlar da geldi. Evet. Bunlar da geldiyse yine karıştıracağız demektir. Yine karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam. Bakın dikkat edin. Böyle harul harul bir ateşte bu iç malzemeyi hazırlamıyorum. Sebep, hepsinin birbirine nüfus edip birbirlerine aromalarını karıştırmasını istiyorum dostlar. Şöyle güzelce bunu da oluşturduk. Çok güzel oldu be. Vallahi iç harcımız çok güzel oldu. Şimdi bademleri dediğim gibi az sonra hamurumu yaparken kullanacağım. Şimdi bunun altını birazcık açalım. Çünkü az sonra tavuk suyumu göndereceğim. O tavuk suyunu gönderdikten sonra burada pilavım olurken ben hemen burada icraatın içinden takılmaya başlayacağım. Milföy hamurlarıyla ilgileneceğim. Pilavım pişecek. Pilav piştikten sonra daha önce hazırlamış olduğum tavuklarımı pilavıma dahil edeceğim. Ama önce pilavım pişecek. Yani pilavım pişerken tavuk orada olmayacak arkadaşlar. Artık vakti zamanı geldi. Evet, vakti zamanı geldi. Şu canım hazırladığımız malzemeyi bir ödüllendirelim. Ne yapıyoruz? 1,5, evet 1,5 su bardağı harika, orijinal, katıksız tavuk suyum var. Onu döküyorum. Evet. Bravo. Ne yapıyorum? Önce kattıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum.
Sonra bir daha ekliyorum abi. Evet, süper. Şimdi bu ne yapacak? Bu böyle güzelce güzelce burada aşkla, sevgiyle, muhabbetle demlenecek abi. Ama altını kısacağız. Evet, altını kısacağız. Bu böyle canım, evet canım bir pilav haline gelecek. Şu malzeme zenginliğine bakar mısınız arkadaşlar? Hakan abi, gördüğün gibi pilav oldu. Bol malzemoz, bol malzemoz, iç harcımız hazır. Şimdi bu demlenecek abi. Demlenecek ama ben bu buharı borca etmem. Ne yapıyorum? Söylemiştim. Daha sonra katacağım diye. Harika. Ne yaptık? Göğüs eti kullanmadık. Kalçadan şöyle güzel haşladık. Etlerimizi, tavuk etlerimizi böyle ayırdık, dideledik. Küçük küçük değil de biraz iri iri dideledik tabii. İçerisinde pilavın belli olsun diye. Şimdi ne yapıyor kanki? Şunu şöyle şu pilavın üzerine, o demlemiş olduğu pilavın üzerine bu etlerini koyuyor. Bunlar şimdi burada istirahat etsinler. Bunlar istirahat etsinler. Ne zaman ki perde adı üstünde perde pilavımızın perdesini hazırlayıp malzememizi bocalayacağız. O vakte kadar bunlar burada dinleniyorlar. Şimdi öncelikle hani normalde siz kendiniz de hamur yapabilirsiniz. Ama ben zahmetli oluyor. Bir de kıvamını tutturamıyorum. Aramızda kalsın. İşin içine hamur girince, böyle un girince biraz böyle tereddüt yaşıyorum. Sonra baktık tariflere. Biraz böyle bir icraat yapıp milföy hamuru da kullanırsanız istediğiniz sonucu alabiliyorsunuz. Ama hamurlarla ilgilenmeden, hamurla olan diyaloğumu, milföy hamurlarıyla olan diyaloğuma başlamadan önce ne yapmam lazım? Ben ne dedim? Şu canım üründe hazırlayacağım perde pilavımı dedim. O zaman şimdi önce yapmam gereken bir şey var. Çok önemli. Önce şu tereyağım var ya, şu tereyağımla hem tabanını hem şu yanları çok güzel tereyağımla bir sıvamam lazım. Hani badana boya yapar gibi, inan olsun badana boya yapar gibi sıvamam lazım. Neden? Çünkü bunun dışına hamurumu koymadan önce ne yapacağım? Ne yapacağım? Şu ayırmış olduğum bademlerim var ya, o bademleri kullanacağım için böyle bir sıvama yapmam lazım. O zaman başlayalım bakalım. Hadi. Böyle güzel güzel, güzel güzel yağlamam lazım. Böyle bunların bu şekilde olması lazım. Tereyağı çok oldu falan demeyin. Tereyağının böyle milföylerimi çok güzel ne yapması lazım? Sarması lazım arkadaşlar. Saracak. Bir iç pilavımız hazır. Üstüne güzel haşladığımız tavuklarımızı koyduk. Onlar burada hadi diyor, hadi sıra bize gelsin diyor. Tereyağımızı da güzel sıvadık kabımızı. Şimdi bademlerimiz var, görüyorsunuz. Bademlerimizle bir şekil yapmak istiyorum. Ama bakalım olacak mı? Bakalım olacak mı? Şöyle becerebilirsem, evet becerebilirsem çok mutlu olacağım. Şöyle, şöyle bakalım yapabilirsem. İnşallah bademim de yeter. Şöyle. Evet. İki tane de şöyle veya şöyle koyalım. Birer tane de böyle. Tamam. Şöyle bir A harfi yaptım arkadaşlar. Hani çocukken böyle duvarlara falan yazardık ya sevgilimizin baş harfini falan. O misal onun gibi aynı o sevgiyle, o muhabbetle böyle güzel bir A harfi yaptım. Hatta bir tane daha şöyle koyacağım. Şöyle bir A harfi yaptım. Şimdi bunun yanına bir de L harfi yapacağım. Yani anlatılmaz lezzetler yapacağım arkadaşlar. Becerebilirsek tabii. Ama olduğu gibi. Yani perde pilavımızı pişirip Allah'ın izniyle o vakte geldiğimizde, çevirdiğimizde burada bir L harfi ve A harfi olacak. Şimdi unumu aldım. Milföylerimi çıkartıyorum. Arkadaşlar milföylerim burada. Bakın. Şöyle bir unlayayım şurayı. Şöyle bir unladıktan sonra, evet sen dur çocuk. Böyle ters çevirdim. Ters çevirdim. Biraz daha unun üstünü de unladım. Şöyle bir sıvazlayarak yavaş yavaş ve inşallah becererek, ki inşallah beceririz. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir doku oluşturduk. Bunu da güzel yaptık. Şöyle. Tamam. Okey. Şimdi üstüne bir tane daha. Bir tane daha. Milföyümü alıyorum. Evet. Şöyle göpçürdüm ortasına. Bir daha yaptım abi. Böyle yaptım abi. Evet. Şimdi dördüncü milföyümü alıyorum. Efendime söyleyeyim.
O da geldi. Hoş geldi, safa geldi. Onu da böyle koyuyorum. Neden? Şimdi bunu ben birbirine harmanlayacağım. Evet, birbirine harmanlayacağım. Sonra açacağım. Yani şöyle. Böyle güzel bir birbirine bunların geçmesini sağlayacağım. Şöyle. Dur biraz açayım, Hakan abi görsün. Şöyle açacağım abi. Ondan sonra ben bunları katlayacağım abi. Şöyle. Buradan da katlayacağım. Şöyle. Şöyle. Bir de böyle. Tamam. Şimdi bununla oynayacağım biraz. Oynamam lazım. Ki birbirlerine şöyle güzelce bir geçsin. Bol bol oynadım onunla. Bakın istediğim kıvama, istediğim şekle şemale geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bunu böyle uzun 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 aşkla, sevgiyle, hep söylüyorum. Her işin başı aşk, sevgi. Şöyle açıyorum. Açıyorum. Aman yavaş. Aman yavaş. Sonra, evet, sonra şuradan bu üstü için bunu üst kapak olarak kullanacağım. Bunu tekrar alıyorum. Tekrar bir öyle elimde sıvazlıyorum şöyle. Sıvazlamak neyse. <laughs> Efendim. Şimdi Allah izin verirse şuradaki ölçüye göre başlıyorum açmaya abi. Böyle yavaş yavaş başlıyorum açmaya. Bunun, şunun böyle etrafını sarmasını istiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş başlıyoruz. Döndüre döndüre, döndüre döndüre, oynaya oynaya. Bunu ne yapacak? Kanki Canbaz açacak arkadaşlar. Böyle güzel, böyle çok ince olmayan, çok kalın da olmayan böyle güzel bir şekle şemale getirecek. Seni şöyle alalım şuraya. Böyle bir de yapalım. Ondan sonra böyle yavaşça içine bunu bir A ve L harflerimizi bozmadan üstüne gelecek şekilde oturtturalım. Öyle bir oturtturalım. Döşeyelim şöyle. Güzel, o yanlara döşediğimiz diğer bademlerimiz de yerinde kalsın. Kaldılar mı? Kaldılar galiba. İnşallah A ve L bozulmadı. Yani niyetim onların bozulmaması. Niyet baki. Niyet baki. Hayrola diyelim. Şimdi buralara yapıştırdık bunları. Tamam, çok güzel. Şimdi burası da hazır. Burası da hazır. Sen yine dinlen. Sen yine dinlen. Ben şimdi burada küçük kaldı ya bir tane. Şimdi onu alıyorum. Evet, onu alıyorum. Kapak yapacağız bunu. Şöyle güzel. Öyle açtım abi. Açtım. Oynadım, oynadım. Böyle elimle.
Başlayayım perde pilavımı doldurmaya. Oh. Oh. Öyle aldım. Tamam. Bunu hallettik. Bakın. Çok güzel. Mükemmel oldu. Tamam. Şimdi burada incicik var ya, incicik. Onu alacağım. Şöyle. Onu alacağım. Şöyle. Aça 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 aça. Öyle bir şekil şemal yapacağım arkadaşlar. Sonra benim şurada Hakan abi makasım var. Bu makası alacağım abi. Şöyle. Şu fazlalıklarını kapağımın alacağım. Şurada var. Şurada var mı? Varmış. Şöyle alacağım abi. Çok güzel. Allah. Şimdi böyle güzel köşeye sıkıştırdım. Bak. Öyle köşeye sıkıştırdım. Şurada biraz fazla kalmış. Onu da keseyim. Şunu da keseyim. Tamam. Bak böyle köşeleri ne yaptım? Şöyle soktum içeriye abi. Tamam. Şöyle güzel. Şimdi kapattık. Harika. Şimdi bir de bunların fazlalığını keseceğim abi. Şimdi şu kalan tereyağımdan şöyle küçük küçük parçalar, özellikle şu kısımlara küçük küçük parçalar böyle sürerek bu icraatı da tamamlıyorum. Böyle güzel güzel. Haydi bakalım. Bunu fırına verelim. O orada pişerken ben de güzel buralara bir Gostivar ağzıyla söyleyeyim. Bir paykleyeyim şöyle. Bir paykleyeyim. Her taraf bir payk olsun, temiz olsun. Perde pilavım fırına gidiyor. Hadi gel Hakan abi. Perde pilavımın şekli şemali bu. Hemen gönderdim. Sıcak, aman dikkat. Hop. Az sonra görüşüyoruz. Hadi bakalım. Efendim olay tamam. Resimlerimizi de çektik şu haldeyken. O zaman şu canım perde pilavını bir kesip tabağımıza alıp tatma vakti geldi. Aslında artık vedaya hazırlanıyoruz. Ama veda etmeden ne yapacağız? Şöyle perde pilavımızı şöyle bir keseceğiz.
Tamam. Şuradan da bir da şöyle alayım ya biraz. Hadi bakalım. Hadi bakalım kanki. Gelmiyor. Ben de şöyle. Geldi. Eyvallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Helal be sana kanki be. Vallahi helal sana be. Ben bundan tadayım. Onur Market'e sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ve diyoruz ki büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlılarımızın yanaklarından öptük. Onur Market'te dükkan sizin, anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin, Alemin Kralı Kral FM'de şarkılar sizin dostlar arkadaşlar. Ben şimdi Bismillahirrahmanirrahim şöyle güzel bir tadıyorum. Tadıyorum abi. Allah zorumuzu kolay eylesin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Helal sana be. 30 yıllık radyocusun. Ahçı da oldum valla. Helal olsun sana.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.